Merhaba arkadaşlar, Oyun Prosu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kafa topu ile karşınızdayız. Yanımda Ege var.
Merhaba arkadaşlar, bugün Ahmet ile e, Ahmet ile Ahmet ile e, kafa topu oynayacağız ama şöyle bir şey yapacağız. V S atacağız arkadaşlar. E, ateşli şut, buz sahası, büyük top, bunları deneyeceğiz.
Evet.
Ama şimdiki asıl challenge'ımız şöyle bir şey. İlk baştaki adamla oynayacağız arkadaşlar.
Birinci ka evet, kelle.
İlk baştaki adamla evet oynayacağız arkadaşlar.
Ne yükseltilmiş ne bir şey yapılmış.
Ee, ben oyunu yeni yükledim ama Ahmet yeni yüklememesine rağmen ilk başta yeni mi yükledin?
Ben de yükledim yani. Bugün yükledim.
Yani bugün yüklemiş Ahmet de. Ee, evet herhalde, evet doğru.
İsteği gönderdim.
İsteği gönderdi. Şu anda ben de kabul edeyim mi? Kabul etmiyorum. Şaka. Kabul ediyorum arkadaşlar.
Şu an maça başlıyoruz.
Ee, ilk baştaki adamla e, şey yapacağız. İlk normal atacağız. Sonrasında ateşli şuta falan geçeceğiz.
Gördüğünüz gibi ikimiz de keliz.
İkimiz de yani ayrı etmek zor olacak arkadaşlar yani biraz.
Yok, ben ben ayırt edebiliyorum da ben kim abi bu?
Tamam, ben bir sıfır öndeyim arkadaşlar.
Tamam, bir sıfır.
Arkadaşlar adıma bakın ya.
Özel güç kullanmak yok.
Tamam, özel güç kullanmak yasak arkadaşlar. Tamam, yasak.
Ben de şu an internet çok zayıf.
Ben de çok sanki sanki. Arkadaşlar bu şu anda yavaş. Normalde ben tabletten de yüklüyormuştum. Şu anda tabletten oynamıyorum.
İşte bu.
Eskiden tabletle de yüklemiştim. Daha hızlıydı o. O daha iyiydi. Daha hızlı, daha rahat oynayabiliyorum. Ben yavaşa oynayamıyorum arkadaşlar. Bu yavaş. Yani yavaş olması benim için ya çok kasıyor arkadaşlar ama yine de gol.
Ya Anjer Taner bir sus ya.
Kasma gibi tehlikeli şey yok.
Ben de. Ben de de bazen iç, içimden geçiyor.
Ben de daha taraftar seçme şeyi gelmedi bu arada. Seçerdim yoksa. Birisi bir seçmek istemem. Allah, ne yaptık kendi kalemizi engelleyemedik. Öyle de gelme.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, ben sakinliğimi koruyorum çünkü bu maçta kimin kazanacağını sizler de biliyorsunuz.
Ah be.
Bakın.
Benim.
Benim. Bak vurduk. Yani
Oğlum bu çok zayıf vuruyor ya.
işte arkadaşlar benim de sıkıntım o. Ben hep yüksek karakter...
Sarı kart Ege.
Allah. Şerefsiz. Hep yüksek karakterlerle oynamaya alışmışım. Bir de tablette daha hızlı. Yani hareket hızı falan daha hızlı. O da kesinlikle karakterden kaynaklanmıyor arkadaşlar.
Çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar şu an başta.
Arkadaşlar. Allah, hayır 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 ya.
İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar bu ara ya, girmedi. Girmedi, şurada durdu. Arkadaşlar bu ara kedilerimiz de burada gıcır gıcır koşturuyorlar. Ee, on
Allah kahretsin, ben nasıl yenildim ya.
Onların videosunun gel gelmesini istiyorsanız bu video sekiz like gelsin arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, alışma şeyi.
sekiz like gelirse e, ellerimizi gösteriyoruz.
Bak ben hangisiyim? Ben buyum arkadaşlar. Tam bir sıfırım. Bana bu sefer düzgün yer geldi. Eyvallah. Güzel. Tamam, ben taktiğe devam ediyorum arkadaşlar. Benim daha deminki elde yapmadığım bir taktik var. Maalesef Ahmet onu bilse de. <laughs> Ben yine de denemeye çalışacağım.
Allah.
Baksana ya, biliyor çocuk, bak bak. Bak gel bakalım buraya. Lan! Lan oğlum, sen bu ezik karakterle nasıl o şutu kurtarırsın lan?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> E proyuz.
Lan Allah, zıplayamıyor arkadaşlar.
E proyuz.
Bu karakterin en büyük hatası zıplayamıyor ha.
Allah.
Baksana çocuğa bak. Bak ya, vurdun.
Bence benim kazanmam lazım.
Vurdun, sekti. Vurdun.
Çünkü ben hak ediyorum bu maçı.
Vurdun. Bence ben hak ediyorum arkadaşlar.
Ya bu karakter ateş topunu kurtardı. Onu kim yapabilir?
Lan be, direği çarptırmaya çalıştım ama fakat olmadı. Lan lan hayır hayır. İşte bu kadar. Tamam tamam, hayır ya ama ya.
İşte bu.
Arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi saç yani Ahmet'in üzerine kurulu.
Ya.
Oyun yapımcısı e, yorumlara baktığımda oyunda e, video çekmeyin Ahmet falan.
İşte bu.
Çünkü sen kazanacaksın yazıyordu oyun yorumlarında. Baksana, aa! O, o bende kasıyor ya.
Bende de kasıyor, içimden geçiyor bazen top.
Bende de daha demin gol yedim ama sonra daha demin gol yedim ben şeyde, oyunun kasmasında.
Lan ben yedim. Hı.
Fakat gol yememişim, top ilerideymiş.
Şu an gol ge- geçirmemeye çalışacağım.
O yüzden aa dedim. Vurdum.
Hayır, görmeyeceğim. İşte bu. Gene ben kazandım iki sıfır.
Bu sefer farklı bir şey yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ateşli şutla geliyoruz.
Arkadaşlar.
Ne kıl payı ya? Ne kıl payı ya? Neyse Ahmet, neyse at ateş, videoyu durdurmana gerek yok, at.
Tamam. Direkt atayım.
Ya arkadaşlar bu oyuna tabii ki de hile. Hiç alıştığım gibi değil ya, çok yavaş.
Arkadaşlar. Hedef beş değil, klon top değil, büyük, büyük top değil, ateş şut. Öz. Süreyi uzatsam mı? Uzatayım mı?
Uzatma ya, uzatma.
Tamam. Başlattım.
doksan dakikayı doksan saniyede oynuyoruz.
doksan dakika ne ya?
Gerçek maç doksan dakika, biz bu oyunda doksan saniye oynuyoruz ya.
Hı. Evet, çıktık. Bu ara eklemek isteyenler ismim şurada.
Allah ateşi şut, Allah Allah. İşte bak, işte bu.
Of, güzel.
Arkadaşlar kedilerimiz şu an miyavlıyor.
Ateşli şut. Miyavlıyorlar, videonun içine diyorlar. Arkadaşlar ben ateşli şutta Ahmet'ten daha iyiyim diyordum ve knockout oldum. Tamam şaka.
<laughs> Tamam şaka. Şarjım bitti ama sonra.
Pilot. Allah.
Lan ben koşmayı unuttum.
Ben de bir savunma yapayım dedim. Tamam.
dört beş. Alsan Allah, ateş topu yedik.
İşte bu arkadaşlar, yedi dört şu anda ama ateşli şutta ne olacağı belli olmaz dedim ve
Arkadaşlar çaktırmayın, Ege Ege hile kullanıyor. Çaktırmayın.
Aa, yedi altı. Ne oluyor? Aa! Heh.
Hi!
Gitmedim lan artistliğe. Allah arkadaşlar.
Başlamayalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
İşte bu.
Ya ateşli şutta iyiyim dedim, kendime nazar değdim.
Daha öyle beş saniye var.
Arkadaşlar fark dokuz bile on bile olsa ateşli şutta ne olacağı belli olmuyor. Gördüğünüz üzere ilk başta farkı açtım. Ama maalesef ateşli şutun bana yaptığı şerefsizlik bile, yani kusura bakmayın ama yaptığı bu şeyle şu anda gerideyim ve geliyorum bakın.
<laughs>
Ateşli şut böyle bir şey. Hı, bak mesela beraberleştik.
Tabii. Tabii arkadaşlar.
Mesela öne geçtim. Top patır patır ikimize de çarpıyor. Ve şansa kimin kalesine geçerse artık.
Yok bence de yok. Çok ezik bir gol.
Hayır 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 hayır. Tamam eyvallah eyvallah.
Hayır ya, bu ne? Ben kurtaracağım.
Şimdi benim oraya gideceği için.
Hop.
Allah ne oldu?
Hadi. Hayır. <laughs> Hayır ya, gol yedim.
on beş on üç. Tamam. on altı on üç.
Ya ateş topunu ben sevmiyorum ya.
on altı on dört. Ya ne oluyor ya?
Ege'nin Ege'nin interneti gitti.
Bende de senin internetin gitti diyor yani. Kafa topunda böyle bir sorun var. Kimin internetinin gittiği söylenmiyor. Bak ya on yedi on altı önündeyim ama yani daha on üç ile on dört saniye var. Neyse sakin.
Hayır, farkı açtı. Arkadaşlar hile yapacağım, özel gücümü kullanacağım.
Lan ne fark? O işte bu.
Şaka. Ne oluyor lan?
İşte, işte bu, sakin. Sakin. üç saniyede bir şey yapamaz herhalde. Tam bir saniyede bir şey yapamaz arkadaşlar.
on sekiz oldum ya. <laughs>
Korktum arkadaşlar yenileceğim diye. Tabii Ahmet yenildi.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim.
Ee, ne lan? Daha sekiz dakika oldu video be.
Ee, bazen çünkü silindiği için artık bitireceğiz. Videomun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yavru kedilerimizi görmek istiyorsanız sekiz like gelsin. Hoşça kalın. Bay bay.